Ya tabii ki memleketime, köyüme gömülmek isterdim. Başka ne yapayım? Ya tutup da New York, Miami, Texas, Las Vegas falan demeyeceğim. Köyüme gömün beni.
Benim için önce nereye gömüldüğüm önemli, önemli olan sevdiklerimin yanına gömülmem. Allah korusun benden önce ailemden biri vefat ederse onların yanında gömülmek isterim. Çünkü bazıları aramızdan erken ayrılıyor. En azından orada yan yana olalım.
Ölünce nereye gömülmek isterdin? Çok düşünmeye gerek yok. Onun kalbine be kanka. <laughs> Tamam ya, gidiyorum. Tamam gidiyorum gidiyorum.
Ölmeye takıntılı mıyız acaba? Hani ölünce ne olsun, ölünce nereye gömülsün, ölünce ne yapsınlar, nasıl ağlasınlar, ağıtları da sayalım mı, duaları da sayalım mı? Ölünce nereye gömeceğine onlar karar verecek, yaşayanlar yani, sen değil.
Ailemin yanına gömülmek isterdim. Sevdiklerimin yanına. Onlarla yaşadım, büyüdüm. Onların yanında da rahatça uyumak isterdim.
İstanbul Boğazı'na 15 Temmuz Köprüsü'nün karşısındaki çam ağacının dibine. Sıcak havada çam altı iyi eser, serinletir beni.
Aslında şöyle bir düşünüyorum da ya nereye istersem isteyeyim. Sonunda hoca pamuğu tıkıyor, koyuyorlar bir metre yere. El Fatiha. Amin. Bazen istemek yeterli olmuyor. <laughs> Çünkü her istediğimiz gerçek olsaydı ölmemeyi de isterdim.
Ben ölünce bir yere gömülmek istemezdim. Ben zaten ölmüşüm ya. Nereye gömerseniz gömün. Ama tercihen insanların kolay ulaşabileceği, böyle hani gelsinler de dua etsinler. Zor yerde oldu mu kimse gelmez. Kolay ulaşılabilsin ki duamız bol olsun.
Amına koyayım, saçma saçma neler diyorsunuz öyle siz. Amına koyayım, beni Mars'a gömün. Ha, güneş alsın, güneşin batı tarafına götür. He. Olsun, oksijen yoksa da olur, benim için problem. Mars'a
İnsanlar genelde ölünce hep en yakın yanına gömülmek ister. Ölüyorsun ve kendini en güvendiğin yerde hissetmek ister. Ölümden sonra dirilme diye bir an ve o kısımda insan sevdiklerini görmek ister. Ben de ailemi görmek isterim dolayısıyla.
Tabii manzaralı bir yere gömülmek şart zaten. Biz orada dedikodu yapacağız falan derken. Şaka yapmıştım. Ölünce ölüyorsun yani, ölüyorsun, bitiyor. Yani böyle manzaralı yok şöyle böyle. Gereksiz yani, öleceksin. Öleceğiz.
Ya tabii herkes bir yerlere gömülmek istiyor. Ama herkesin gömüleceği yer aynı. Memleketindeki o caminin etrafındaki mezarlık var ya. İşte orada bir boş yer bulurlar. Gömerler. Bence en güzel yer de orası. Yakınlarının olduğu yer. Bol bol dua okurlar.
Bu soruda bir sınırlama olmadığı için ben istediğim şey söylemek istiyorum. Deniz Gezmiş'in yanı olsa çok güzel olurdu. Ama Allah korusun aileden bir önceden vefat etmişse kesinlikle onların yanında olmak isterdim.
Böyle.
Belki de doğduğum ülkeye gömülmek isterdim. İnsan nerede doğduysa oraya gömülmek ister bence. Kesinlikle Bulgaristan'a gömülmek isterdim.
Beni ölünce onun gamzelerine gömsünler Olrik. Olrik de demiş ki, eğer siz öldükten sonra gülecekse külleriniz okyanusa daha çok yakışır efendim.
İspanya ya da Amerika olabilir. Nasıl olsa yaşarken gidemeyeceğim. Hiç değilse ölmüşken gitmiş olurum.
Edebiyat yükleniyor. Loading. Onun kalbine gömülmek isterdim. Ve scorp duman altı. Yakagayak.
Nereye mi gömülmek isterim? Mezara gömülmek isterim. <laughs> Takipten çık. Ne olur takipten çıkartmayın. Ne olur. Lütfen. Sadece kötü bir espriydi.
Ölünce nereye gömülmek isterdin? Mezara.
Hepimiz dünyaya gömüldük. Baksanıza sağınıza solunuza. Hepimiz yaşayan ölüleriz. Hepimiz yaşayan ölüleriz.
Oğlum ölünce nereye gömüleceğimizi değil de ölünce o biri tarafta ne cevap vereceğiz onu düşünün bir.
Klasikleşmiş bir hayat felsefesi. Nerede başladıysan orada bitirmelisin. Ki ben de nerede doğduysam orada uyumalıyım, orada ölmeliyim. Demem o ki beni köyümün yağmurlarında yıkasın.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Desem de inanmayın, öldükten sonra benim bir önemim kalmayacak sizin için. O yüzden ben nereye gömerlerse gömsünler. Hatta gömmesinler. Hatta kokayım.
Ölünce, bu hayattan gidince yani gömülmek istediğim bir yer yok. Yanmak istiyorum direkt.
Neden?
Çünkü bu pis hayatı ben bedenimi bırakmak istemiyorum.
Bedeninden bir parça istemiyorsun.
Evet, istemiyorum.
Hak etmiyor.
Hak etmiyor tabii ki de.
Allah kahretsin o zaman.
Arkadaşlar nereye gömüldüğünüzün ne önemi var ben anlamadım. Hani ölmüşsün. Abi ölüsün, nerede yattığının ne önemi var anlamadım. Böyle memleketine falan gömülsen daha mı rahat edeceksin? Kabir azabı orada az falan mı olur?
Ölünce nereye gömülmek isterdin? Onun kalbine. Ve scorp duman altı.
Ya bazı insanlar memleketine veyahut özel hissettiği bir yere gömülmek ister. Bunu anlarım. <laughs> Lakin bazıları var. İşte deniz manzaralı bir yer olsun, konumu iyi olan bir yer olsun böyle. Manzaraya karşı beni gömün falan. Öldün öldün. <laughs> Rahat dur.
Ölünce nereye gömülmek istersin? Ya sen? Nereye mi? Götüme mi? Götüme mi?
Bu fikirden sonra iyice kafayı yedim anladım. Çünkü koskoca Tarsus'ta mezarlık dururken deniz kenarına gömülmek istediğimi anladım.
Cemre, ölünce nereye gömülmek isterdin kanka?
Mezara. Cemre, şakasına yapma şunu lütfen. Mezara gömülmek isterdim. Nereye gömülmek isteyeceğim? Bu da böyle işte.
Ya tabii ki toprağa gömüleceksiniz. <laughs> Yani denize atılsan oraya yüzmeye gelen insanlar leşini <laughs> görüp korkudan altına sıçacak. Yani gidin paşa paşa gömülün abi ya. Ne diyeyim yani. Ya ben gömülmek isterim dinimizce. Bilemiyorum.
Ben ölünce vasiyet olarak şöyle bir şey bırakacağım. Benim aslında iki tane vasiyetim var. Birincisi ya dedem ya da annemin yanına gömülmek ya da memleketimize gömülmek. Şu anlık bu kadar.
Nereye değil de ben gömülmek istemezdim. Mumyalasınlar beni, koysunlar evin bir köşesine.
Abi gözünüzü toprak doyursun diyeceğim de doyurmamış yani. Uçsuz bucaksız deniz diyenler var. Yaratıcı yani. Yani toprak da uçlu bucaklı sayılmaz yani. Bu konuyu düşüneceğim.
Buradan ahtım olsun. Hani ölürsem yüksek bir yerde böyle yeşillik ama deniz gören bir yer olsun. Ha öldü pezevenk bir de bize iş çıkartıyor falan da demeyin yani. Ölünün arkasında öyle konuşulmaz yani. Şerefsizlik yapmayın. Hadi oradan.
Öleceğim yer hiç fark etmez. Vatanım da Türkiye'de olsun da başka bir şey istemem.
Ölmek istemezdim ki. Yaşamak varken ne gerek var ki ölmeye? Hayattayken hayatın tadını çıkarmak gerekir bazen.
Ben yakılmak istiyorum. Ama burada da öyle bir şey olmayacağı için sanırım beni köyümün yağmurlarında yıkayacaklar.
Ölünce gömülmekten çok mumyalanmak isterdim ya. Böyle mumlar falan filan.